Güllerin Savaşı sevenlerine veda ediyor. Sürprizlerle dolu büyük finaliyle cumartesi akşamı Kanal D'de.
Artık kim olduğunu biliyor musun Gülfem? İşte istemediğin, istenmediğin başka bir aile daha. Şimdi söyle. Cesur musun? Korkak mı?
O sebep oldu. Her şeye o sebep oldu.
Doğru değil mi? Gülru senin kardeşin.
İçerideki kız kardeşim Mesude.
Ne senden bize, ne bizden sana kardeşlik olmaz.
Baskın.
Gülru sana ne yapmak isterse istesin. Senden ne kadar nefret ederse etsin. O aile olmanın ne demek olduğunu gayet iyi biliyor.
Ben senin yanında kendimi çok rahat hissediyorum. Özgür hissediyorum. Ben gibi hissediyorum. Kim olduğumu çok iyi biliyormuşum gibi.
İyi geceler Ömer.
Güllerin Savaşı sürprizlerle dolu büyük finaliyle cumartesi akşamı Kanal D'de.